Et fiyatlarında yaşanan artışla ilgili üretici ve kasap bizden kaynaklanmıyor diyor. Peki meradan evlere girene kadar %300 artış yaşanan kırmızı ette kazanan kim? Hep aynı iddiaları duyuyoruz. Yine o aynı iddiaya göre spekülatif yükselişin nedeni aracılar. İşte Ramazan yaklaşırken cep yakan et fiyatlarına dair yaşanan tartışma.
Yetiştirici zarar ediyor. Gelişi güzel zam yapıyorlar.
Fiyatı her geçen gün biraz daha artıyor kırmızı etin. Ramazan ayı yaklaşırken Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Nihat Çelik'ten dikkat çeken bir açıklama geldi.
Kazanması gereken üretici ve yetiştirici olması gerekirken yetiştirici zarar ediyor. Tüketicinin sofrasına gittiği zaman %300'lere varan bir artışla karşı karşıya kalıyoruz.
Kuzu but 215, kuzu kol 200, kuzu pirzola 275 lira. Ürünün çeşidine göre, kasaba göre fiyatlar değişiyor. Ama üreticiler biz kazanamıyoruz diyor. Peki kim kazanıyor?
Şu anda kasaplar da kazanamıyor. Belki bu komik gelecek ama biz de kazanamıyoruz. Kazanan aracı.
Depremi bile bir fırsata çevirerek bu aracı lobisi yine görev başında ve yine fiyatlarda yüksek artışlar yaptılar. Söz konusu olan artışların yetiştiriciye yansımadığını ve olumsuz yönde de tüketiciye yansıdığını biz görüyoruz. 200 TL'nin üzerine çıkmaması lazım et fiyatları.
Üretici Birliği duruma müdahale edilmesini istiyor.
Gelişi güzel zam yapıyorlar. Dolayısıyla bunların önüne geçilmesi ve üreten insanların da emeğine saygı duyulmasını biz istiyoruz.
Et fiyatlarının yükselişi üzerine Tarım Bakanlığı da harekete geçmiş ve ithalat kararı almıştı. Ramazan öncesi et fiyatlarının 150 lira civarına inmesi için Avrupa ve Güney Amerika'dan canlı hayvan ve karkas et ithal edilecek.